Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada tarife ve fiyat listelerine ilişkin denetimlerin aralıksız bir şekilde devam ettiği belirtildi. Perakende satışa sunulan mal ve hizmetlere ait etiket, fiyat listesi ve tarifelere ilişkin hususların 6502 sayılı Tüketicinin Korunması Hakkında Kanun'da ve fiyat etiketi yönetmeliğinde düzenlendiği anımsatılan açıklamada, temel amacı perakende olarak satışa sunulan mal ve hizmetlerin etiket, tarife ve fiyat listelerinin şekli, içeriği, kullanılması ile indirimli satışlara ilişkin usul ve esasları düzenlemek olan yönetmelik, tüketicilerin ekonomik çıkarlarının korunması, doğru ve eksiksiz olarak bilgilendirilmesi açısından önem arz etmektedir ifadeleri kullanıldı. Bu kapsamda Ticaret Bakanlığı'na bağlı Ticaret İl Müdürlüklerinin 114.567 firmayı denetlediği ve denetimler sonucunda 21.659 aykırılığa 47 milyon 43 bin 348 lira idari para cezası uyguladığı belirtildi.